Şu kapıyı şöyle bir kilitleyeyim kardeşim. Lan bu ne lan? Allah Allah. Ya ben gerçekten böyle bir acı görmedim ya. Ya bu çatıyı kim pembeye boyadı? Allah'ını seversen Yasin Usta bir bana bak ya.
Ya kardeşim hesaplama yapıyorum, ne oldu yine ya?
Ya bu çatıyı pembeye kim boyadı?
Bizim patronun hanımı istemiş. Hanımı için bu arada doğum günü hediyesi olarak.
Ya bir patron bu kadar kılıbık olamaz ki ya. Şirketin bütün karizması gitti. Hiçbirini mi dur demediniz?
Dur dersek maaşımızdan keserler, kovuluruz diye korktuk ya.
Hay arkadaş şuraya bak, rezil ettiler bizi, el aleme rezil ettiler. Direniyorum acılarıma yine dünya. Neyse arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. yüz bin aboneye çok az kaldı. Abone olup destek olmak isterseniz seviniriz yani ha, haberiniz olsun. Bu arada videonun başındayken de like atmayı unutmayın. Arabaya bineceğiz, diğer şirkete gideceğiz. İş görüşmelerimiz vardı da yani. Ben şimdi bu pembe çatılardan sonra nasıl milletle görüşeyim de iş için ikna edeyim. Bu arada bilin bakalım hangisi bizim araba buradan. Böyle bir bakın, tahmin edin hemen. Bekliyorum tahmin etmenizi. Şu anda yorumlara tahminlerinizi yazmanızı bekliyorum. Evet, hazır mı tahminleriniz? Zaten çok zor olmamıştır diye düşünüyorum. Çünkü buradakilerin hepsi çakma markalar, Çin malı markalar. Bir tek orijinal arabayı şirket bize verdi kardeşim. Bak burada momom falan diyor. Ulan aslında Duster o, ne momomu? Senin momom. Şöyle aradaki farkları da görün kardeşim. O biraz daha yüksek, bizimki biraz daha alçak. E tabi biz basık seviyoruz. Yani birebir aynısı. E, Çin malı yapmak da böyle bir şey oluyor kardeşim. Şöyle binelim aracımıza, çalıştıralım Dacia'mızı. Geçenlerde amcamın arabası yeni Dacia'ya binmiştik. Şimdi burada geldik eski Dacia'ya biniyoruz. Gördüğünüz gibi şu tipe bak, Allah'ını seversen arabanın içine bak ya. Oo, egzoz var lan arabada. Sen ne diyorsun ya? Bizim Dacia da boş değilmiş arkadaşlar. Güzel güzel, keyifli bir yolculuk olacak gibi. Bunda bol bol mazotu içeceğiz gibi duruyor ama olsun, içtiğine değecek mi bakalım. Yine bir düşük beygirli Dacia ama bize bir sürpriz yapar mı bilemeyiz. Yavaş yavaş çıkalım şirketimizden de. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Bayburt'tayız. Erzurum'un üzerinden Artvin'e geçiş yapacağız. T R Extended haritasındayız bu arada. Soranlar oluyor hangi haritada oynuyorsun diye. Aa pardon, şu an Ro Extended'dayız lan. T R Extended bayram videosundaki harita. Erzurum tabelası soldan diyor. Siz niye bekliyorsunuz lan? Enayiler, bak böyle çıkacağım bak. Görüyor musun bak. İyi ki çıkmamışsınız. Adamsınız lan siz. Oğlum bu ne? Arabada arıza lambaları yanıyor. Mazotumuz full. Mazot lambası yanıyor. Ne alaka? Dip gaz yapalım da bakalım ne kadar basıyor bu araba. Oğlum bayağı güzel gidiyor lan. Radyoda da Şanışer çalıyor. Var ya, bugün manyak bir gazlama videosu geliyor. Hazır mısınız? Dacia Duster'la yapılmayacak hareketler bak kardeşim. Bunları siz denemeyin, ben yaparsam sıkıntı.
Yapmayacaksınız, söz mü?
<laughs> Ben yaparsam da sıkıntı var. Radyomuzu kestiler lan, ben ne güzel şarkı dinliyordum. Abicim ayıp oluyor ama ya. İki dakika şurada şarkı keyfimiz var lan. Bu yolu yenilemişler mi? Bu yol böyle değildi sanki arkadaşlar. Hatırlayanlar varsa yorumlara yazsınlar. Erzurum Bayburt arasındaki yol hep böyle miydi lan? Oğlum bayağı güzel lan çevresi falan. Ay maşallah. Biz E T S iki mi oynuyoruz? Neye geçtik lan böyle? Allah'tan böyle ortayı boş bırakıyorlar bizim için kardeşim. Adamlar bize özel yol yapmışlar ya. Dacia'nın antenler biraz bozuk galiba. Bir anda ses kesiliyor arkadaşlar. Bu arada bugüne kadar görmüş olduğunuz En hızlı Dacia Duster'lardan birisi olduğuna eminim bunun. Şimdi inanmıyorsunuz ama az sonra göstereceğim sizlere. Bir düzlüğe çıkalım. Hele şu virajlardan bir kurtulalım. Yine virajlarda da hızlı gidiyoruz da hem yokuş hem viraj bayağı bir hız kesmek zorunda kalıyoruz. Bunlara göre bayağı hızlıyız. Baksana bu enayiler ne kadar yavaş gidiyor. Ya radyo yine kesildi. Oğlum niye böyle oluyor ya? Çekmiyor herhalde buralarda arkadaşlar. Yani aslında çekmesi de lazım. Özel anten taktırdım ben buna. Çekemeyen anten taksın. Nane. Şimdi burada duruyoruz. Bakın. Bakın şimdi sıfır yüz yapacağız. bir, iki, üç. Bismillahirrahmanirrahim. Bak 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 bak. Oğlum bayağı iyi gidiyor araba ya. Ya ben bu kadar hızlı Dacia görmedim bak. sıfır yüz mükemmel. Ana burada adam bariyerlere girmiş kardeşim. Tek ölüm turizm biz değiliz galiba buralarda bugün ha. Bizim elemanlardan biridir yine bu. Bak yüz seksen yüz doksan lan bu Dacia'lara ne yapmışlar? Gerçekte de böyle olsa var ya, Türkiye'nin bir numarası olur lan bu Dacia'lar. iki yüzü gel. Bir su içeyim.
Varmaz olay.
Ben ömrüm boyunca böyle bir Dacia görmedim ama yine de siz yani iki yüz kilometre hızları geçmeyin, sonra olanları görüyorsunuz. E malum E T S iki kardeşim, araba oyunları konusunda biraz sıkıntıları var. Her zaman vardı. Şöyle biraz dışarıdan göstereyim aracı size, hiç göstermedim değil mi ya? Şöyle bakın. Bakın farlarına bakın. Hele şu endama bakın ya. Iiii, iiii, burası da pembe lan. Bugüne kılıbıklık yapmış herhalde, hanımına yaranmak için arabanın iç de şeyini değiştirmiş ya. Yani arkadaşlar hanımcılık güzel ama hanımcılığın da bir dozu vardır.
Kaçırmayın o dozu.
Vallahi altımızda Dacia Duster var. Biz niye bekliyoruz ki ya? Çimenlerden çıkıp gideceğiz işte şöyle. Bak izleyin. Hemen şöyle yapıyorsunuz. Şöyle. Yüksek araba faydaları kardeşim ya. Bak buradan böyle geçeceksin mis gibi. Oh ne bekleyeceksin ne dert çekeceksin.
Restoranıma gelmek ister misin?
Bu ne lan böyle konuşuyor bizimle?
Restoranıma gelsene. Neye gidiyorsun? Gelsene.
Lan bu ne lan böyle, tövbe estağfurullah ya. Lan bunlar önceden konuşmuyorlardı. Bunları konuşturmaya mı başlamışlar şimdi? Ya yapay zeka çok tehlikeli bir şey. Gerçekten bu yapay zekadan korkulur kardeşim. Önce yaya kardeşim, önce yaya, aynen aynen. Herkes zaten Türkiye'de bu kuralları dinliyor. Aa kırmızı ışık yanıyor. Aa en sevdiğim. Evet, Erzurum'dan da çıkış yapıyoruz. Virajlı yollar bitti. Şimdi sıra daha da virajlı yollarda. Radyo bakalım burada çekecek mi arkadaşlar? Türkü radyo açtık da bu türkü mü lan? Bu nasıl? Bak yine kesildi ya abicim. Hat mı çekmiyor? Ne oluyor ya? Gözünü seveyim. Antenine takayım senin ya. Bu ne yapıyor lan? Tampon yapıyor. Manyağa bak, kavga mı ediyorsunuz lan? Neyse şu müzik kesilene kadar biraz daha kopalım. Ne dersiniz ha? Woohoo! Oturmaya mı geldik gençler? Buradaki gölde yüzeriz en olmadım. Oo radyo bozuldu, radyo bozuldu. Bu radyonun bozulması genelde oyunun donmasına alametti ama oyun donmuyor bugün. Sadece radyo bozuluyor lan. Buradan bu kayalar kafamıza düşerse var ya, eyvah eyvah. Galiba bu duvarı da onun için örmüşler arkadaşlar. Kafamıza taş düşmesin diye. Sizin kafanıza duster kadar taş düşsün emi. Yavaş yavaş gidiyorsunuz bu yollarda. Oğlum bu yollarda yavaş gidilir mi lan? Tehlikeli lan bu yollar. Tehlikeli yollarda hızlı gideceksiniz arkadaşlar. Bir an önce tehlikeden kurtulmak için. Yani tehlikeli yollardan kurtulmak için iki tane yolunuz var. Bir tanesi bir an önce oralardan çıkıp gitmek. İkincisi de ölmek mi dersin? Hadi eyvallah.
Yine sekiz kamerası makası be. Oğlum bayağı keyif alıyorum bunlardan ya. Bassana ulan Edirneli. <laughs> Ha, plakaya bak. Kusura bakma. Ben kusura bakarım kardeşim. Öyle yavaş yavaş gitmeyeceksin. Uuu karşıdan tır ananı satayım, sıkıştık. Ya Duster'ım var benim. Ben niye riske giriyorum ya? Çık topraktan devam et ya. Duster alan hayatını yaşar kardeşim. Böyle dört çarpı dört modunu da bir aktifleştiriyorsun. Öf, ondan sonra size dur diyemezler daha. İsteseniz de duramazsınız o saatten sonra. Of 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 aşağı uçuyorduk. Yani o kadar kötü ki aşağı uçacağınız zaman bile duramıyorsunuz. Hiçbir radyo çekmiyor. Oğlum nasıl yerlerde kaldık ya. Neyse, siz en azından arabanın sesi güzel olduğu için onunla keyif alırsınız diye düşünüyorum. Yanlış mıyım arkadaşlar? Arabanın sesi nasıl, yorumlara yazar mısınız? Bunu da merak ediyorum ya. Ya yorumu kardeşim illa ben mi attıracağım size ya? Siz video hakkında istediğiniz şeyleri yazamıyor musunuz? Bu arada Dacia Duster isteyen arkadaş vardı. Umarım bu videoyu bu son dakikasına kadar izliyordur. Yani ona da buradan selam olsun. Yorumlarınızı okuyorum. Yorumlarınızı dikkate alıyorum. Elimden gelince bak. Adam benden Dacia Duster'ın modunu istedi. O benden istediğinde modu yoktu. Bugün video çekesim var ve Dacia Duster gelmiş. Yani kalbi temiz adammış kardeşim ya. Şurada bir yanlayalım mı? Ne dersiniz arkadaşlar ha? Dacia ile bir yanlamadık da demeyiz. Aa, arabam Dacia. Hadi bakayım. El freniyle ön çeker arabalar da yanlar arkadaşlar. Bunu unutmayın. Bir de altına bir tane mermer parçası koyuyorsun. Öf, ondan sonra var ya Tokyo Drift'e döndürüyorsun arabayı. Şöyle bir, aa burası değilmiş lan. Şöyle burada bir el freni daha çekelim kardeşim. Hadi bakayım. Bu zamana kadar çok türbülansa da girdik. Çok tünele de girdik. Gerekirse canımıza sıkanlara da girmesini biliriz kardeşim. Buradan da canımızı sıkanlara selam olsun. Gerçi bizim canımız pek sıkılmıyor. <laughs> Eğlenmesini bilen adam olunca böyle oluyor kardeşim. Bak görüyor musun bak. Ama uğraşmayın benim gibi aksiyle.
Girerim o taksiyle, duydun mu lan?
Bu arada şu muhteşem atmosferi göstermek adına sizlere bir sekiz kamerası şovu yapmak isterdim ama gördüğünüz gibi bastığım gibi oyun sekiz kamerasından dışarıya atıyor beni. Çünkü yollar eğimli. Polisin önünde de yaptığımız hareketlere bak kardeşim. Yalnız sekiz kamerasında arabayı böyle yolda tutmak çok kolay bir şey değil. İsterseniz deneyebilirsiniz. sekiz kamerasında bir gün böyle durun deneyin bakayım. Aa burada çevirme var lan, ne olmuş böyle? N P C gibi gidiyoruz ey maşallah be. Çizgimizi hiç bozmuyoruz, fark ettiniz mi sekiz kamerasında da olsak? Şöyle bir daha alalım bakalım. Ama durdurdunuz resmen beni ya. Hadi be oğlum be. Şimdi bir sollamaya da çıkarız arkadaşlar. Sakin olun. Rahatta kalın. Bakın şimdi geliyorum. Bakın sekiz kamerasına sollama nasıl yapılır? Ders veriyoruz. Ders. Ders niteliğinde video kardeşim. Bak. Bak görüyor musun? Bak. Bak otobüs gel. Ananı satayım. Bu kadar da yapmayın yani siz de. Sollama yapmanın da bir dozu vardır. Kaçırmayın o dozu. Uh, bizim şirkete de geldik arkadaşlar. Buradan hafriyatlarla ilgili bir görüşme yapacağız da bu otobüsü niye böyle bırakmışlar ya? Ana tekerler mekerler de çalınmış kardeşim. Otobüs yanmış, harabe ya. Benim geleceğim gibi bir harabe otobüs kardeşim. Neyse. Şunları da alırız, bize yakacak lazım kardeşim. Arada bir yakmamız gereken şeyler oluyor. Arabayı şöyle müsait bir yere çekelim de. Selamünaleyküm abim.
Aleykümselam, hoş geldin kardeşim.
O kaba ya, tam bir davar ya. Böyle öküzlere de sinir oluyorum. Lan bura Kirkenes madenle aynı tasarıma sahip. üç yüz kırk beş elli altı.
Selamünaleyküm.
Ya senin yüzünden sayımı unuttum.
Gerizekalı adam sayım yapıyor burada kaç saattir, görmüyor musun?
Görmüyorum abi, ben daha yeni geldim, manyaklara bak, herkes çok gergin arkadaşlar ya. Neyse biz bunlardan da uzaklaşalım, arabayı şöyle yukarı bir yere çekelim. Nasıl olsa altımızda Duster var. Duster sayesinde hiçbir sıkıntı çekmeden arabayı istediğimiz yere çekiyoruz kardeşim. Gördüğünüz gibi bak, dağ, tepe, bayır her yere çıkıyor araba. Duster alın, kendinizi şımartın arkadaşlar, böyle zirveye doğru oynayın gitsin ya. Hatta çok mu zirve istiyorsunuz? Alın buyurun. Tamam, o kadar da abartmamak lazımmış. Videoyu beğenmeyi ve kanala hala abone değilseniz de <laughs> abone olmayı unutmayın. Buradan çıkması lazımdı aslında ya. Evet, fazla zorlamamak lazım. <laughs> Hadi bay bay. Beğenin, tamam. <laughs>